Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Harika bir oyunla yine karşınızdayım.
Bugün sizlerle birlikte Palyaço Bardak Challenge'la karşınızdayız. Burada kırmızı, sarı, yeşil, mavi ve siyah olmak üzere 5 bardağımız var. Ne oluyor ya?
Şunu çektim ya sesi.
<laughs> O neydi?
Hadi bakalım başlayalım artık ha.
Evet. Ama dur. Burada da şeyler var. Atıyorum. Siyah, sarı, kırmızı, mavi, yeşil. Bunu hızlı yaptıktan sonra zile basıyoruz. Sonra burada puan var ya 4. Onu alıyorsun, sonra en fazla olan oyunu kazanıyor. Başla. Evet.
Aç bakalım.
Bundan mı başlıyoruz?
Puan bu. Evet. Hadi yeşil.
Evet, şeklimiz bu arkadaşlar.
Ay, göstermeyeyim. Neyse. Bir. Ya ne ara?
Hiç başlayamadım bile
Evet.
Bir dakika.
ben.
Bakmam lazım.
<laughs> 4 puan benim olabilir miyim?
4 puan maalesef babamın arkadaşlar. İkinci oyuna geçiyoruz anne kart.
Evet. Evet.
Ay bu biraz daha zor mu?
Şeklimiz bu.
Döndür anneciğim. Sarı, kırmızı.
Evet.
Kaç puanmış hemen bakayım.
Oo.
36 puan arkadaşlar.
Evet, şeklimiz bu.
Evet, hadi bakalım.
Neymiş?
Kırmızı, mavi, sarı, siyah, beyaz.
Kırmızı, mavi.
Annem baktı.
Annem oldu.
<laughs> Evet.
Kaç puanmış?
37.
Tamam, bu senin babacığım.
Ya benden büyükmüş arkadaşlar.
Evet, şeklimiz şöyle.
Evet, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet. Ya hayır.
Çok yaklaşmışsın.
Bende tek 36 var. Annemde 2 tane var ya. Çok sinirliyim.
Evet, sıradaki şeklimiz.
Aşırı. Ben niye ayağa kalkıyorum? Anne bir dakika. Anne birazcık yana koyar mısın? Ben çok sıkıştım.
Evet, başladık.
Erdem.
Başladık mı?
Ne ama? Ama ben kazanamayacağım ki.
Çok hızlısın hayatım ben. <laughs> Çok hızlısın bebeğim.
Evet.
Anne bir şey diyeceğim. Sen inşallah biri aramaz.
Bu saatte kim arayacak?
<laughs> Evet. Hadi bakalım.
Kimse aramaz.
Çünkü annemin telefonu <laughs> çıkıyor.
Şeklimiz bu arkadaşlar.
8 puanmış. Ama neyse.
Evet.
Oo, bende.
Yedek yok değil mi?
Ay düşürdüm.
Ya durun. Yapacağım ama anne yeter. Ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Sen iyi misin? Biliyorsun ben önünde.
Evet. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet, hazırız.
Hazırız. Hazırız.
Evet, şeklimiz bu.
O ne? O ne çocuk?
Buyurun.
Ya birazcık yavaş olabilir miyiz?
Hayır. Tamam, geç.
Bundan sonra kaçmış? Aa, 16.
Aa, olsun, güzel
Ama iyidir gene.
Evet.
tabii ki.
İyidir ki gene. İyidir gene.
Şeklimiz şöyle.
Ondan bir yedeğimiz var sanırım ondan.
41 puan.
Evet, bunda şimdi yedek sarı dağıtacağız herkese.
Bakalım. Yedek sarı ve kırmızı mı? Yok değilmiş.
Hayır, sadece yedek sarı.
Sadece sarı.
Sarı sarı sarı.
Teşekkürler.
Sarı saçlar.
Evet, başlıyor muyuz?
Evet.
Evet, ben deyince durun. Yine ayağa kalktı bir dakika.
1, 2, 3.
Mavi.
Ya bir dakika lütfen lütfen lütfen.
Aa, Rüzgar bak. <laughs> İkimiz de olmak istiyoruz.
Bir de 40. Oh.
<laughs> Ben de.
41 puan bir de arkadaşlar. Dırırız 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 dırırız.
Evet, fazla olanları alayım.
Fazla olanları yarayım.
Hazır mıyız?
Fazla vereyim. Şöyle.
Benim fazla olanım yok.
Şeklimiz bu arkadaşlar.
Anne ben görmek istiyorum. Bir dakika açmadık açmadık. Ben başla deyince başlıyoruz.
Evet.
Demedim ama.
Evet, sen bizi kandırdın bence burada Rüzgar.
Birazcık öyle oldu.
Evet. Kaç puan?
Oo, 47 puan olmuş, 47.
Vay vay.
<laughs> İşte böyle ben kandırırım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ama bana güvenebilirsiniz.
Şeklimiz
Mesela
3, 2, 1 başladık.
bu.
ya şunlar da.
Ay!
Ya!
<laughs>
<laughs>
Bakalım kaç puanmış?
Ya 43 puan, evet güzel bir puan.
Güzel puanı var.
43 güzel abi.
Ama bende 41 ve 47 var.
Evet. Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Senaryo gibi.
Evet.
Şeklimiz şöyle gösteriyorum bu.
Var.
Ben hazırlıklı başladım.
Ama sen öyle olmaz.
Ama gerçekten şöyle olmalıydı.
Herkes buraya koyduktan sonra başlayacaksın ama.
Sen ekrandan bakıp yaptı o zaman değil mi?
Ama ben
Ekrandan bakıp yapıyor.
alayım mı?
Al. Bir daha herkes buraya kağıdı
Evet.
Ama ben kağıt...
yere koyduktan sonra başlıyoruz, tamam mı?
Bir şey diyeceğim. Kartlarımızı düzenleyelim.
Bir tane kartım var onun neyini <laughs> düzeltiyorsun? Bir tane.
Evet, hazır mıyız?
Evet.
Ay sen de
Şeklimiz burada.
Tamam.
koy masaya. Ortada mavisi.
Başlayalım.
Ya tam basacaktım. Tam basacaktım
Çok az kalmış.
Tatam.
arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapıyorum.
Evet.
Olmadı. Sınıf arkadaşlarım yapıyordu.
Hazır mıyız?
Neyse.
Şeklimiz. Başlayalım.
Evet, bu bende.
<laughs> Ben masanın altına giriyorum.
Tamam.
Hadi bay bay. Ay yok giremedim. Çok çok dar.
Evet, geliyor.
Ay benim. <gasps>
İkinci şeklimiz.
Ana anne. Anne pek sen fazla
Başlayalım.
Evet, siyah, kırmızı, sarı, yeşil, mavi derken
gözükmüyorsun. Farkında mısın anne? Anne gözükmüyorsun ama.
Ama olsun anneciğim, bu kadar oluyor.
Ha böyle.
Yapacak bir şey yok. Tamam.
tamam babacığım, hadi oğlum.
Arkadaşlar merhaba.
Evet, şeklimiz. Başlayalım. Ay, kendi şeklimi açmamışım ki.
<laughs>
Ya ay, tam kafa karışıklığı. Arkadaşlar tam kafa karışıklığı.
Evet, fark ettim zaten sizin kafanızın karışık olduğunu.
Tam kafa.
Yoğunsun.
Evet.
Anne sen kendi şeklini açmamışsın.
Sıradaki
Evet.
Bakayım.
şeklimiz bu arkadaşlar ve başlayabiliriz.
Ben acaba hile mi yaptım?
Sarı, yeşil, kırmızı, siyah ve mavi derken.
Aa anne lütfen yap. Hile.
Ben yaptım.
Tamam keşke düzenlemeseydim. Anne sen kazanacaksın kesin bence. Bizim kartlarımız babamla.
Evet, sıradaki şeklimiz, hazır mıyız?
Canım benim.
Evet.
Seni çok ama.
Harikayım gördüğünüz gibi.
Bir şey diyeceğim, ben bu bardaklarla su içmek istiyorum. Çok
Evet, güzel oluyor
Yok artık.
güzel.
soğuk soğuk.
Hazır mıyız?
Evet hazırız, hadi oğlum.
Aa, bu kış gününde.
Evet. Şeklimiz.
Yani sıcak çay içmek ister insan. Ya yeter ama ağlayacağım biliyorum.
Buyurun.
Gireyim mi?
Teşekkür ederim.
Giremiyorum ya. Bu ne biçim masanın altında.
Evet, sıradaki
Yaklaştırayım biraz.
Yok yok gerek.
şeklimiz.
Baba birazcık daha yaklaştır.
Evet, tamam, hadi başlıyoruz.
Anne bir dakika.
Tamamdır.
Düzenleyemedim.
Niye basıyorsun düzenleyemediysen?
<laughs> Tamam
Ama ben de aldım, hayır.
Hayır, ben yaptım ama.
baştan ver.
Hayır ben yaptım.
Ben yaptım ama.
Hayır. Taş kağıt makas yapalım.
<laughs>
Hayır, sen ama yapamadın ki.
Ama gerçekten böyle şey oldu gerçekten. Vallahi.
Ne kadar uzaksın bakayım? Çok
Çok
Ben bozdum
uzaksın.
uzak ya.
ama çok.
Ben yaklaştım.
Hayır bozdum şu.
<laughs> Baştan yapalım bunu o zaman.
Tamam,
Tamam hadi.
Tamam.
koy buraya.
Annemle ben arasında değil mi?
3 2 1 deyince hepimiz arasında.
Hayır.
3 2 1 başladık mı?
Ama anne öyle olmaz ki.
Dizi.
Öyle olmaz, hayır.
<laughs> Evet.
Benimki diziliydi zaten. Ben yapmıştım.
Öyle olmaz ama hayır öyle olmaz ki.
Tamam baştan karıştırıyoruz. <laughs>
Karıştır. Karıştır. Karıştır sabılı.
Tamam. 3 2 1 başla.
Anne olmaz ama.
<laughs>
<laughs> Niye bozuyorum hep aynı otomatikman
Boz.
Evet.
oraya gidiyor.
<laughs> Kendi çöz.
Hayır.
Ezberlenmiş artık.
Ya karıştır.
Evet. Hadi bakalım. Bu annenin hakkı bence bu.
Hadi tamam hadi bir.
2, 3. Ama sen hayır.
Düştü.
Sen hayır, kabul etmiyorum.
Vallahi düştü.
Sen haksızlık yapıyorsun şu anda.
Evet. Bu annenin hakkı. Evet hadi bakalım.
Evet gençler. Sıradaki şeklimiz.
Tamamdır.
Başlayın. Rüzgar bir şey söyleyeceğim ama Rüzgar haksızlık yapıyor. Çünkü eli bitmeden bunu
Gerçekten anne.
Bir eli oldu da.
Hayır böyle vallahi elimdeydi.
getiriyor buraya basıyor.
Tamam bittikten sonra yapacağız.
Şöyle değil.
Tamam, bunu al ama bir daha olursa saymam Rüzgar.
Ya dur anne, kart düzenle. Kartları düzenle.
Benimkiler düzenli.
Benimkiler aşırı.
Evet. Sıradaki şeklimiz bu arkadaşlar. Evet.
Ay 44 puanmış.
Başlıyoruz.
Ay arkadaşlar şu an ben mi yaptım?
Ya.
Hayır. Hayır asla laf ettirmem.
Aynen doğru yaptım bu sefer. Hayır.
Ya ne kadar ayıp ya.
<laughs> Yo kesinlikle.
Ne kadar ayıp.
Evet.
Her zaman bir seni tebrik.
Çok ayıp arkadaşlar.
Sıradaki
Evet.
Siz neyse.
şeklimiz.
Ay kaşımda. <laughs> Pardon İhsan.
Sarı, kırmızı, siyah, yeşil.
<gasps> Düştü ama sayılmaz. <laughs> Sayılmaz ama düştü.
Olmadı.
Öyle oldu. <gasps> Düştü.
Hadi oğlum.
Düşürmesin.
Başlıyoruz.
Evet, hazır mıyız? Sıradaki şeklimiz.
Baba sen de bu bardaklarda su içmek ister miydin?
Hadi Rüzgar.
Güzel olur. Yeşil, mavi.
Ama buz gibi demiştin az önce.
Evet.
Düştü. Kabul etmiyorum. Düştü ama.
Evet, ama yapacak bir şey yok oğlum.
Ama Rüzgar'cığım yani evet, yapacak bir şey yok.
Ne yapalım? Düşebilir, oyun bu. Kazanacağız, kaybedeceğiz. Hadi bakalım.
Evet, hazır mıyız?
Oyundan düşme. Evet.
Buyurun sıradaki şeklimiz.
Ay, bu kolay gibi değil de zor da. Ben.
Vay be, helal olsun, tamam.
Evet.
Ama dortmuş yani. Dort.
Sıradaki şeklimiz.
Dorito. Ödülü söyledin mi?
Ben.
Kim? Ama ben de şöyle oldu bak.
Ya annenle aynı anda sanki var.
Ama benimki altta. <laughs>
Neyse hadi ben de taş kağıt makas. Anne öyle haksızlık sayılır.
Ne taş kağıt makas. Hiç haksızlık yapmadım ben.
Bence de haksızlık yap.
<laughs> Hayır.
Manevra yapmayalım.
Anne lütfen.
Hayır.
Evet.
Evet.
Dur bir dakika ağaçlarımı.
Boşalt onları. Evet, hazır mıyız? Çeviriyorum. Başladık. Yaptıktan sonra diz oğlum. Bastıktan sonra.
Ya kartım düştü.
Dur dur.
Dur,
Ben alayım. Benim ayağımın dibinde Rüzgar.
Ne? Ayağımı kaldıracaktım arkadaşlar. Allah kırıldı. Baba yaklaştıramadım. Yaklaştıramadım. Birazcık iyice yaklaş.
Ay.
Aa, ayaklarımı uzatacak yer buldum.
Bu rüzgarın mı?
Rüzgarın, evet.
Tamam.
Ayaklarımı uzatacak yer buldum. Keşke şuradan size gösterebilsem.
<coughs>
Evet, hadi bakalım.
Bir de benim arkadaşlar, bir dakika anne.
Hazır mıyız?
Ben öyle bir kek yaparım ki ay Dubai çikolatası.
Buyurun.
Bunun videosunu sizlere arkadaşlar size söz çekeceğim.
Söz ver. Ay. <laughs> Rüzgar. Söz verdim bunu, değil mi?
Yani çok, evet, çok yakın zamanda gelecek o video.
Tamam. Yaptın mı daha önce?
Hazır mıyız arkadaşlar?
Ben yemedim ki.
<laughs>
Ama tarifini bir kanaldan biliyorum.
Nasıl yapacaksın yemin <laughs> Tamam. Sana güveniyoruz o zaman.
Onu yapacağım işte. Sesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.
Evet. Buyurun.
Evet, teşekkür.
Ya babamın kartlarıyla benim kartlarımı değiştirdik resmen harika.
Baba hakkı.
Evet. Buyurun.
Ama anne sen hile mi yapıyorsun?
Evet.
Nasıl hile yapabilirim sence?
<laughs>
Böyle yapıyor bak.
Kağıt mı tutuyorsun? Hadi bakalım.
Ben böyle yapıyorum bak. Bir
Evet
Biraz hızlı olmak lazım
dakika.
arkadaşlar.
bunda işte oğlum.
Başlıyoruz.
Ay önceki videomda ne kadar iyiydim.
Evet, biraz yorulmuşsun diyecektim ben de.
Rüzgar benim yaptıklarımı dağıttın Rüzgar.
Yapacak bir şey yok. Hayır.
Evet.
Kaç? 46'ymış ya. Ay, bana gelenler ne kadar iyi bugün.
Evet canlar. Yeni şeklimiz. Hazır mıyız?
Ya bana gelenler ne kadar iyi bugün.
Evet.
Ya fırladı koltuk altıma girdi. Bu ne biçim şey? Doğru.
Hazır mıyız?
Ay bardağım düştü dur. Ay içinde su var. Ya terliğim çıktı. Ay bu bir puanmış ama ayıcık çok seviyorum.
Başladık.
Ay yavaş olun lütfen, yalvarırım. Bir puanmış yani, o kadar da önemli değil.
Sen biraz hızlan oğlum.
Ana bir puanmış.
Olsun, nazar. Güzeldir.
Anne dedim ya sana. Ama terliğim kaldı.
Bir şey olmaz oğlum. Hazır mıyız?
Bir dakika bir dakika. Ha tamam.
Yeni şeklimiz. Ay, açmamışım.
Annem ağlama Firuze. Ağlama Firuze.
Ne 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 ne.
Ha ben bastım. Ben bastım. Ben bastım. Gel ama ben bastım.
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, yeni şeklimiz.
Arklar İstanbul.
Bu ne ya? Arkadaşlar annem böyle yapıyor. Böyle.
Evet, hadi bakalım.
Yapacak bir şey yok.
Demek.
Herkes de birbirine yakın.
Evet.
Annen bayağı iyi şu anda.
Evet.
Annem çok iyi ama ben daha iyi.
Evet, nedir?
Başladık. Evet.
Şu an en kötü durumda olan
Siyah, kırmızı, sarı, mavi, yeşil.
Şu an en kötü durumda olan kim?
Valla bence benim.
Sanırım sen. İkinci.
Evet arkadaşlar. Şeklimiz.
Bir şey diyeceğim. Ödülü açıklamadım ama.
Dubai çikolatası.
Ay, Cumartesi ama ilk iki kişi yiyebilir. Üçüncü kişi yiyemez.
Hadi canım, herkes yiyecek.
Hayır canım, herkes yiyecek.
Tamam.
Üçüncü kişi yapacak, herkes yiyecek.
Evet arkadaşlar.
Ha, yok ben yapmak istiyorum Dubai
Aa, şey
Sana sen
çikolatası.
var burada, dur.
aynen.
Ama ben üçüncü olamayacağım ki.
Herkese birer kırmızı veriyorum. Bu fazla.
Ekstra tamam.
Sarı var mıydı? Vardı şunda.
Yok.
Ama anne dur dur.
Şu anda sadece aa, sarı da varmış. Evet. Bu biraz fazla.
Evet.
Hazır mıyız?
Arkadaşlar yemeklerimiz geldi.
Çeviriyorum. Başla.
Evet.
Sarı, kırmızı. Bir dakika lütfen yalvarırım.
Hayır. <laughs> Yapamadık. <laughs> Son anda. Doğru mu kontrol edelim Rüzgar'ınkini.
Ya
<laughs> Doğru.
Doğru.
ama ya lütfen böyle yapmayın.
Fazlalarınızı alayım.
Hadi sizi. Hadi bay bay. Woo, gidiyoruz. Bir şey diyeceğim.
Bunlar mı?
Bir de oda tur videosu da gelecek. Bu iki videoya söz verdim. Değil mi?
Evet.
Söz veriyor muyuz hep birazdan? Veriyoruz.
Evet.
Evet. Hani yoktu? Evet, hadi bakalım.
Evet.
<laughs> Ama görünce dayanamadım. Ya tam yaptım.
Daha ben ama dizmeden nasıl beceriyorsun?
Ya evet sen.
Çok hızlısın hayatım hakikaten.
Yani ay benim gitti.
Yemek yapmaktan
<laughs> Ya
<laughs>
kaynaklı <laughs>
yani
Evet,
olabilir
babamla yemek
olabilir.
devamı.
yapınca nasıl oluyor ki?
Evet, hadi bakalım.
Evet canlar. Hazır mısınız? Geliyor.
Evet.
Geliyor.
Buyurun şeklimiz.
Aa 48. Bu benim olmalı abi.
Ha, oldu. Hemen senin olacak zaten.
Yok ya.
Ah,
Aa zil kırıldı.
bir şey olmaz.
İyi, hep de kırılmamıştır.
Ha inşallah.
48'i görünce zili de kırdım.
Ay ya.
Evet, tamam mıyız?
Evet. Hazır mıyız?
Evet, geliyor.
Hadi bakalım.
41 42 ay 7 puanmış ama 7'nin de
Olsun.
Evet canlar.
katkısı vardır.
Damlaya damlaya göl olur.
Damla ya Allah dur. Ben çok üzülüyorum. <laughs> Tipe bak.
Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Evet, şeklimiz bu.
Ay. Sarı lacivert. Arkadaşlar hangi takımlısın yorumlara yazınız.
Fenerbahçe nasıl yenmiş Trabzonspor'u son dakikada?
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Başla.
Ödüllü Dubai. Anne sen nasıl? Annem hile mi?
Ben yapıyorum yani.
Hile bile yapmıyor kadın.
Evet. Sen biraz odaklanamıyorsun herhalde Rüzgar.
Evet.
Ama annem çok iyi baksana. Yenemeyeceğim benim %500.
Evet, başla.
Tebrikler. Devam hadi bardaklarını.
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Açmadım ben. Ayıp ya.
Çevirdim.
Düştü. Sayılmaz.
Ay olmadı ki, neyi düştü?
Hayır düştü. Şöyleydi, ben zile basarken kolum çarptı düştü.
Tamam.
Bir dakika, ben kağıtlarımı toplayabilir miyim? Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Burada kağıt fazlalığı önemli değil, puanları önemli.
Evet. Aynen. Hazır mıyız?
Evet.
Evet, şeklimiz bu.
Hazırız arkadaşlar. Kaç baba?
40 baba.
Vay, güzelmiş.
Ama benim daha iyi. Benim daha iyi.
Ve son kartımız. Aa yok, son iki kartımız pardon.
Oo hakikaten. Tamam.
Ha.
Evet.
<laughs> İki.
Şeklimiz. Evet.
Ayıpsın be kadın be. Ama 2 puan o çok iyi değil.
Kaç puan?
2 puan.
<laughs> Evet. Ve son kart.
Hayır. Hayır.
31 puanlık son kartımız. Evet.
Ne oldu? Ya durun. Durun. Vallahi yemin ederim sayılmaz.
Ve bu.
Sayılmaz ama. Sayılmaz.
<laughs> Neden sayılmaz oğlum?
Bir şey diyeceğim. Bardağım düştü.
Niye bardağın düşmüşken biz sen
Sen...
Evet.
alınca kabul ediyoruz da.
Ya gerçekten vallahi bardağım.
Tamam hadi başla.
Başla.
3.
2.
Karıştırıyoruz. 3, 2, 1 başlıyoruz.
Tamam, hadi al senin olsun.
Evet. Şimdi ben videoyu durdurayım.
Evet şimdi hesaplamalara mı geçiyoruz?
Dur bakalım, hesaplamaları yapalım.
Ay kolum yetişmiyor. Dur şöyle uçayım mı? Uçayım ben herhalde.
Uç oğlum.
Altında bir şey var. Arkadaşlar sonucu buldum.
Evet.
Sondan başlamak istiyorum.
Evet.
Sonuncumuz kim olmak ister?
Ben biraz az puan aldım. Bence benim.
Evet baba, 245.
Evet. Tamam. Sonra?
İkincimiz, bunu öğrenci birinci baba. İkinci 450 puanla kimdir?
Vay.
Anne sensin.
Ben miyim? Bence ben daha çok kazanmıştım ama.
<laughs> Puanlar biraz daha yüksek geldi herhalde.
Hayır. Evet çünkü kart puanı.
Sen kaç puan almışsın oğlum?
Ben de 484 puan almışım.
Oo, 484 puan.
Ama benim hep 40'lar geldi.
Evet, güzel puan aldım.
Evet. Şunları ben yerleştireyim toplayacağım. Toplayacağım, toplayacağım.
Evet, şimdi yani sonuç final
Tamam.
Sonuç ben kazandım. Ödül ne olacak?
Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası.
Arkadaşlarına şimdi vedalaş istersen.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
İyi akşamlar herkese. Evet, çok güzel bir oyundu.
Herkese iyi akşamlar.
Herkese tebrik ederim.
Evet.
Biz çok keyif aldık. Bence siz de annenizle ve babanızla bu oyunu oynayabilirsiniz ve arkadaşlarınızla.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
İyi akşamlar.
Oh.
İyi akşamlar.
Evet. Hoşça kalın.